Anasını satayım, nereye düştük abi? Otomatik eşleşmeden girelim dedik. Bir tane on altı sezon Fatih'i var. Bir tane eşsiz başarı var.
Harun militer yap ya.
Anasını satayım, bir tane mükemmelliyetçi var. Bu takımla eseriz biz. Neyse Sadet'e girelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İyi oyunlar arkadaşlar.
Sesli sohbeti aç.
Solda bir kişi var. Ben koptum.
Düşman görüldü.
Ben de ayrılacağım da anasını satayım havada asılı kalıyorum bundan sonra.
Niye bug mı var kanka?
Yanınıza indi adam.
Bilmiyorum ki, ben de bir bok, benim telefon donuyor ediyor.
Allah Allah. Kaç F P S oynuyorsun?
Çözemedim. iPhone yedi ne veriyor bilmiyorum ki.
Allah kolaylık versin. Geride dur istersen, ben rush'layayım onu kanka. Tamam, sıkıntı yok. Ben düşürdüm onu. Yumruklama, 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 yumruklama. Direkt bitir. Yapma abi, yapma, yapma, yumruklama, yumruklama. Türk.
Yukarıda da var.
Şimdi adam, bu adamı yumruklayacak kanka. Adam gelecek benim direkt YouTube kanalıma ya da Discord kanalıma küfür edecek. Adam hani sanki benim takımımdanmış gibi.
Ulan bir maç kill alamadın mı? Öldün mü? Anasını satayım. on düşer mi K D ya? on düşüyor ya.
Çok çok agresif ya. Çok agresif takım bu. Ses var benim burada. İnceden bir ses aldım.
Hacı pompalı var sadece, bir şey yok. Rozhok'tan da nefret ediyorum. Yok çıktı.
Kanka niye adamı yumruklayacaktın?
Kim yumrukluyor hacı?
İki numara.
O biraz gergin ya.
Kanka Türk ya, yapma. Arap falan olsa tamam diyeceğim de.
Görmemiştir onu. Bazen hacı bizi de, bazen bize de atıyor yumruk.
Ya boş ver, biz hani atan takım biz olmayalım ya.
Türk diyor mu? YouTuber musun hacı? İlk defa duydum ismini.
Aynen, YouTube çekmeye çalışıyoruz kanka ya. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
İyi bakalım. Şuradan bir şey bulalım da raşa çıkalım ya.
İki numara niye ki sen küfrettin kanka? Sen de Türksün. Ya direkt bitiriyor da boş ver kanka. İyilik kazansın ya. Öyle tek kalmış yani. Hani bir laf var ya, eli bağlı eşeğe herkes düdükler diye. Önemli olan elinde silah varken bitirmek. Yani yumruklamak. Onu ben her yerde yumruklarım.
Ya şu Rozhok'ta var ya, bir gün loot çıktığını görmedim ya.
Eskisi gibi değil ya Rozhok.
Sanki sen birini al istiyorsan da ben şu boncuk tabancasından kurtulayım bir ya.
Ne var elinde?
U M P var ya, U M P'den bir kurtulayım.
Ver U M P'yi bana kanka. Ben sana Scarlet vereyim, gel.
Yo yo sen o şeyle oyna, silahla oyna.
Al al, ben bıraktım. Gel gel, hayır hayır olmaz, gel.
O çatıya da bakayım da geliyorum.
Tamam hadi. Al yetmiş tane de mermi,
Buluruz herhalde ya.
Düşman görüldü.
yetmiş tane de mermi bıraktım.
Al hacı, al silahını al.
Al al.
Silahını al, hadi gidelim.
Al al al, benim var, gel.
Al silahını bak, adam çatışıyor ha. Harun sakin. Ha, yumruklayacaksan ona yumrukla.
He, Türkiye yapma kanka ya.
Okuldan atıyor ha.
O, okulda zaten biz adamı okulda değil mi?
Bizim okulda da demek ki
Düşman görüldü.
Düşür kanka. Eziyorum onu. Tamam. Geliyorum seni almaya. Bunların bir arkadaşı daha var. Sen içeriye gir. Arkaya, arkaya görüntü verme. Gel. Ben önündeyim. Bak içeride adam. Gördün mü? Orada dursaydık vururdu. Dur dur kanka, sıkıntı yok. Kitin var mı? Ben kit bırakıyorum sana bir tane. Bir tane de buz saldım sana.
Bu işte.
Akıcı aşırı mı?
Ya en iyi grafik ayarlarını YouTube'dan bakıyoruz, yapıyoruz işte o. Şu an aynen.
Ayarların ne şu anda grafikler? Akıcı aşırı mı?
Aynen.
Akıcı aşırı altmış F P S öyle. Düzgünleştirmeler kapalı mı?
Kapalı.
Grafikleri otomatik, otomatik ayarla kapalı mı?
Açıyoruz mu onu? Bir saniye. O da kapalı.
O da kapalı.
Renkli de oynuyor.
İleride fight var.
Allah.
Dolu.
Tam ayarlara bakıyordum var ya.
Kanka yolun karşısı. Yolun ortasındalar.
Ses sanki sağdan geldi de.
Allah Allah.
Ama bunların arkadaşları var hala.
Var. Bu adam açık arazide niye yatmış onu anlamadım. Eve girip, girip sprey atsaydı.
Yere yattı dedik.
Şarjör falan alayım.
Cover al, cover al, cover al, cover al.
Kanka yapma be.
Gel.
Adam
Canı sıfır.
o niye düşmedi?
Canı sıfır. Canı sıfır. Düşürürüz onu. Tamam. Bak özür dilerim ya. Özür dilerim. Ben sana cover aldırmaya çalışıyordum.
Kanka tam tam
Önüne sürecektim ben.
Geldim geldim.
vurduydum onu ben ya.
Önüne sürecektim ben.
Beni tut beni, benim canım çok. Ha, tamam.
Al al arkadaşı al önce.
Çok gidiyor sandın mı? Yok yok sıkıntı yok, yetişir.
Ya kusura bakma Allah hakkını helal etsin.
Sen nasıl sen nasıl düşüremedin hacı? Dünyayı vurdun sen o adama ya.
Yo ben sonrasında eğimini aldım.
Abi bir kişi daha geldi.
Ben ilk başta tepeden şey yaptım. Nerede?
İki, bizim iki numaranın oldu.
İki numara iki vurdukları bot herhalde ya.
Ben de diyorum ne oldu? Yüksekten düştüm diyor.
Kanka ben ilk başta senin aynen senin önüne cover aldıracaktım ben aracı.
Adamı gördüm, vurdum ben.
Sonra baktım <laughs> sen bayıldın, işler iyice boka sardı anasını satayım.
Ben ben şaşırdım mı?
<laughs>
Arabanın geldiği aklıma gelmedi benim.
Kanka ben arabayla senin önüne şey yapacaktım.
Araba gelmedi zaten.
Ka- cover aç.
Tepeden indi.
Yo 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 şey.
Cover araç geldi. Tamam tamam.
Lan kaç tane vurdum Yakup lan onlara.
Dördünü de vurdum lan.
Lan var ya can bırakmadım yemin ediyorum ya.
Dördünü de vurdum ha.
Ulan ben de vurdum bu kadar.
La.
Neyse hepimiz vurduk hepimiz vurduk. Kavga etmeye gerek yok kanka.
Amına koyayım.
Garajda varsa garajdakini alalım.
La yine dedim var ya.
Garajda var var.
Yine var ya ilk baş bana sıktılar ha.
He? Bana sıktılar.
Senin şansına herhalde ha.
Bana sıktılar kanka, sana değil, benim canım değildi benim.
Yine en baş. Ben, ben zıplamasam ben öldüydüm var ya.
Ben direkt arabanın içindeydim ben.
Ben... Kanka ben şuradaydım, ilk beni gördüler. Ben buradaydım ben.
Düşman görüldü.
Memleketler nere?
Kayseri hacı.
Kayseri o iyidir.
Çorum.
Çorum vay. Hep Anadolu baba. Ö- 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 şey, Tekirdağ.
Benim Tekirdağ.
Aslen Tekirdağlı mısın?
Hmm. Yo aslen buralı değilim de doğma büyüme buralıyım.
Aslen nerelisin? Sen de Anadolu çocuğusun herhalde.
Aslen Aslen aile Elazığ. Elazığ. Doğu.
Elazığ Gakkoş, Gakkoş'sun ha?
Aynen. Aynen. Sen nerelisin?
Sen neredesin hacı?
Ankaralıyım ben de.
Hmm.
Hı.
Aa.
Oy ne kastı lan. Uçak mı geliyor?
Buralarda adam var o zaman.
YouTube kanalın şey mi hacı? İsmin yazdığı gibi mi aynı?
Ya her Rohan yazınca çıkar herhalde ya.
Güzel adamsın ya, kibar adamsın.
Eyvallah, Allah razı olsun, Allah razı olsun. Kankalar ben School'un tekrardan dolu olacağını düşünüyorum yani. Siz ne düşünüyorsunuz? School'a gideyim mi?
Sür hacı, rotasyonu, YouTuber'lar
Allah fark et.
Oğlum School'da var ya, senin götünü kurtardım.
rotasyonu iyi bilir.
Yakup araç var şurada.
Düşman görüldü.
Üstümüzde bir araba var ama or adam var mı bilmiyorum.
Nerede?
Olabilir, bakalım oraya istiyorsanız. Hemen yukarıda.
Evde mi? Ha tamam.
Kanka beni
Şurada.
Ha tamam.
Düşman görüldü.
beni Rohan öldürmezse ben ölmeyeceğim herhalde ya.
Ya info değil de mesela. Vallahi
Oğlum ben senin o School'da götünü kurtardım lan, penceredekini bir arkaladım var
<laughs>
Aa kapılar açık.
ya.
kanka vallahi Naz ben o- öyle bir, öyle bir hata yapmazdım yemin ediyorum bak.
Yok, kimse yok.
Ben aslında seni korumak için yaptım onu. Bir araç değişelim mi?
Kanka ben adamı gördüm, direkt döndüm adama vurmaya başladım ben.
Kanka seni açıkta yakaladı.
Penceredeki
Ben arabadaydım. Tamam mı? Önüne çekecektim ben senin. Hani arabayı tarası sana bir cover aldır diyor. Çünkü gafil avladı orada. Baydığı gibi bitirme olasılığı çok yüksekti.
bir de bitirmeye oynuyordu zaten. Ben arkaladım vurdum.
He.
Bitiriyordu yoksa Yakup.
Ulan baktım seni seni baydım, iş iyice boka sürdü.
Benim anlamadığım. Senin senin o kadar vurmanı, bak ben öncesinde vurdum. Senin vurmana rağmen o adam nasıl düşmedi?
Kanka oteyim gö göğüse çekti. Ben ilk başta şey olsun tepede sandım. Tepeye direkt rastgele ateşi açtım.
Ha.
Sonra eğimi direkt adamın kafaya çektim. O eğim şeye çekti.
Bura.
Ben direkt ben direkt adama saydırdım çünkü.
Gövdesine çekti onu.
Dedim ulan yüksekten düştü diyor.
Bagim var onun yanında.
Madem dedim bak Rohan alır.
Yo yo kanka seni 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 ben baydım ya. Seni ben baydım. Vallahi hakkını helal et.
Vatan sağ olsun ya. Arkadan fişek attılar.
Ama olsun seni bitirtmedim.
Aa araba.
Aa, araba var.
Ölen var mı? Yok.
Nasıl ya? Bana, bana
Tamam.
Yok yok.
nasıl kill gelmedi lan buradan?
Ben direkt şoförü aldım vallahi M K ile. A V M var burada.
İyi.
Altı var mı ya?
Altı var kanka. Al burada altı var gel.
Watch out!
Harun altıyı ver Harun.
Ben de değil oğlum, yerde ya, görmüyor musun arkanda?
Kutudaydı altı.
Ben üç arıyorum da üç yok. Lan
Araba geliyor.
Lan yine arabadan.
Araba geliyor.
neredeler?
Durdular.
Önümüzde önümüzde önümüzde.
Tepenin yamacında.
Info var mı?
Tepeye
Gidiyor gidiyor.
Bombalıyorum orayı bir.
çıkıyorlar. Geliyorlar, tekrar geliyor. Tepede yoklar, gözükmüyorlar.
Bunlar gitti bence ya.
Arkasından cam basıyorlar bence ya.
Yo sağdan açılıyorlar. Sağdan açılıyorlar.
Watch out!
Buraya mı çıkmışlar?
Ha ha tepe tepeye çıkıyorlar.
Bak tepedeler, gördünüz mü arabayı? Var mı?
Ha gördüm.
Bak hele şu arabayı patlattırmayalım ya.
Aşağı indi tekrar.
Kanka biz oynayalım buraya ya. Arabanın canı durumu ne?
Aracın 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 benzini çok az. Canı çok ediyor, benzini çok az.
Yetişir yetişir.
Benzin yetişirse vuralım kafayı oraya. Yoksa bunlarla böyle oynayamayacağız.
Geliyorum kanka, geldim. Kanka
Aa gidiyor
Aa gidiyor araç gidiyor.
onlar kaç.
gidiyor onlar bak.
Marked a location.
Tamam.
Tok Koçik'in diğer tarafına doğru gidiyorlar.
Kiliseye doğru gidiyor.
Tamam, yanaşıyorum.
Durmuşlar orada.
O bizim araba. O bizim araba.
Yolda durdular.
O bizim araba bizim araba.
Ha, bizim araba o.
Hı, direkt git kafa at ya gördüğün yere, adam gördüğün yere. Alırız yakında. Alırız yakında yani.
<coughs> Tamam kanka. Sen sakin ol.
Ya
Sen iki numara değil mi? İki numara, sen sinirlenince çok şey oluyorsun ha. Yumruk falan atıyorsun.
Ne, ne oluyor?
o aksi o aksi.
Çok yumruk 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 falan atıyorsun ha. Vallahi hiç.
Kanka Türkler beni canımdan bezdirdi.
<laughs>
Hani böyle bir şey yoktu şu son zamanlarda Türklere ne oldu bilmiyorum. Full sonlama oynuyorlar. Full. Full bak.
Bir pusu bir sonlama.
Kanka birincisi hesabın hesabın iyiyse hesabın iyiyse oluyor.
Ya yanımda takım arkadaşım var. Aynen. Ya benim de genellikle ismim, ismimden dolayı yapıyorlar beni
Bakıyor adam.
Ha önümüzdeler.
genellikle de. Aha bak.
Aha önde.
Kanka şurada durabilirsin aslında. Bak şu tepeyi alabilirler.
Vurmayayım mı kafayı ya? Vurayım, etinden korkanın kemiği kırılsın anasını satayım.
Git tam vur vur.
Oyna anasını satayım.
Ağaç arkası.
Al kardeş biz de finishleyelim.
Nerede lan o?
Yattı.
İn- İnfosu var mı?
Baktı. Hemen karşı yolda, yolun karşısında yattı bak kanka.
Ara
Şu beş elli altıları ver bana.
Bizim arabayı çıkartayım, oraya rushlayalım ya.
göremiyorum ya.
Yolun kenarında hemen sağında.
Olur olur. Şurada da şurada jipe bindiler.
Aha.
Bak jiple sola geçmişler.
Bana atıyor. Gel Harun gel Mustafa hadi.
Bak yolun kenarında gördün mü
A V M var aslında.
Bir saniye.
kanka bak.
Mustafa Mustafa iş yapar oradan A V M'yi.
Oyna kanka, oyna kanka, oyna kanka, canı yarım.
Bas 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 oyna oyna, çok yedi çok yedi.
Bas bas basın siz basın.
Sür.
Ben buradan bakıyorum bas.
Tamam, sabotlasın bizi, sabotlasın, sür kanka. Bak biri sağda, bak biri solda.
Oo adam bak açıkta da adam var.
Lan nereden çıktı bana?
Durma kanka, hiçbir yerde durma, hiçbir yerde durma. Es tamam.
Lan mermi bitti ya.
Tamam. Sola dön, sola dön, sola dön. Durma. Durma, devam, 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 devam.
Yo ben araçla ezmeye çalışıyorum kanka.
Bir daha, bir daha kanka.
Arkada ağaçta ya.
Arka ağaçta, arkadaşının yanında.
Info atsanıza nerede?
Arkadaşının yanında. Tamam bittiler, tamam bittiler. Emeğine sağlık.
Ben araçla ezmeye <laughs> çalışıyorum kanka, benim amacım o.
Tam bir psikopat hepsi ya.
Mustafa A V M'de nasıl bir S S yiyor <laughs> ben anlamıyorum. Yok lan seni, senin önündeki adam vurdu oğlum.
Arkandan nereden sıktı lan?
Senin diğeri vurdu. Arkandan vurmadılar. Sen A V M ile böyle bak.
Seni, emi
Sen böyle kalmışsın abi, böyle dümdüz abi böyle. Böyle duruyorsun.
seni Emine vurdu ha. Bak drop düşmüş yana. Buraya gelebilirler.
Gidelim aga, biz gidelim aga. Gelebilirler demeyelim. Adam arayalım.
Marked a location.
Kill, al kill alamadık ya.
Ben valla zaten K D iyice düştü.
Gel gel Musti.
Ben tiksindim oyundan ya.
Şunlardan biraz mermi çeksek mi? Ha burada da var kanka.
Aa burada var. Buradan bak.
Biraz beş elli altı çeksem benim için iyi olur. Tamam iyi.
sekiz kişi kalmış ya. Bir win alırsak güzel olur.
Rohan beni öldürecek arabayla valla.
Sağ taraftan sıktılar.
Git git kanka, direkt kapı at sıkılan yere.
Mermim dolu mu abi benim de dolu.
Aa önümüzde.
Nerede?
Nerede?
Taşta taşta taşta.
Canı bir bir.
Eğim inmiyor, eğim inmiyor.
Vur vur vur. Kay. Biri de burada. Biri de yatıyor. Dur, in arabadan, in arabadan.
Watch out!
Şurada baydım.
Toplanın, baygını var mı?
Kanka çok açıktayız ya canım.
İki baygın verdim ben ama.
Bir tane de ben verdim. Benim baygını çektiniz herhalde.
Şu ağaçta.
Marked a location.
Onu, o bayıldı, o baygın, o baygın.
Diğeri de oradadır kanka, dördüncü de oradadır. Üç kişi aldık biz, bir kişi kaldı ya bunlardan.
Tam benim orada baygın çektiniz mi şuradan?
Lan o kayadaki aldığınıza ben M K ile kaç tane vurdum
Marked a location.
Aa şu, şu eve iniyor adam.
amına.
Watch out!
Tepeden eve iniyor.
Biliyorum biliyorum kanka, onun önüne çıkmaya çalışıyorum zaten. Buradakinin canı çok az şunu.
Düşman görüldü.
Evi arkalıyorum.
Solumuz, solumuzda da var beyler. Ya hiç bakmıyor ki ya.
Aa yerde yatıyor da. Vurun şunu.
Watch out!
Nerede lan?
Yere yatmış yere. Önümüzde. Senin önünde.
Oynama kanka, yere yatmışsa oynama.
Lan Musti nerede? Ha burada burada burada.
Düşman görüldü.
Yakup gitme.
Alırsınız alırsınız. Alırsınız. Aga alsanıza şunu be. Bana te nereden koşarak geldi? Nasıl alamıyorsun Yakup onu?
Gitmeseydin Yakup.
Yakup, Yakup adam önündeydi lan. Kanka ya Yakup baksan adam şu senin soluna geldi, beni sonladı, geri gitti.
Son kişi kaldı.
Duymuyor ki bir zaman.
Son kişi yılanlıyor haberin.
Lan benim mikrofon kapalıymış ya. Kanka be, ben en arkadan geldim. Kurban oldum.
Kanka senin önündeydi, önünde.
Görsem seni bitirir miyim?
Senin önündeydi la. Adam geldi beni sonladı, geri gitti.
Bak ben
Bir
Marked a
ben
saniye sonra sen vurdun
location.
Allah çarpsın şuradan geldim.
adamı.
Bak Allah çarpsın buradan geldim.
Önemli değil.
Evde kanka.
Mavi de herhalde.
Çat balkonda.
Hadi be.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Arkadaşlar ben bunu YouTube'da paylaşacaktım. Otomatik eşleşmeden geldim diye. Paylaşabilir miyim? Müsaadeniz var mı?
Paylaş hacım paylaş.
Paylaş paylaş. Türkleri yumruk, Türkleri yumruklayan Türkiye.
<laughs> Valla emeğinize sağlık. Valla sizin de...
Şey yaz kanka,
Heh.
Eyvallah.
Harun Harun'u doğru yola çektim yaz ya.
Arkadaşlar şimdi şuradan görün, hiçbiri bende arkadaş ekli değildi. Valla rastgele takımla eşleştik. Direkt e-sporcu takıma geldik. Vay, güzel maç geçti. Emeğinize sağlık arkadaşlar.
Eyvallah sen de kardeşim.
Herkes abone olsun arkadaşlar.
Benim hasara bak, on yedi kişilik hasarım var.
Allah razı olsun.
on yedi.
Emeğinize sağlık. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Şuraya bak.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların gelmesi için videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz.